Yoğun bir Hayır.
Kızım babacıya mesaj yap masaj yapmasını istiyor elleriyle bakın.
saldırı yapmasını ortaya koymuştu ve bunu ilan etti, ilan yaptı.
Allah'ım ya Rabbim şuna bak, kafayı eğmiş.
Burada özellikle mesajı verirken İran'ın yaptığının üstünü çizmesi anlam taşıyordu burada.
Biraz yap çek yine görürsün.
Mesajın bu şekilde gitmesi gerekiyor idi. E, şimdi bu kez karşılık verirken yine e, İsrail'in her ne yaptıysa bunu inkar edeceği belliydi.
Seni yerim kızım ya.
Ve bu inkar etme şekli onun yapmadığını göstermiyor. Ve dolaylı anlatımla Amerika'dan veya başka kaynaklardan gelmesi de e, çok kafa karıştırmasın.
<laughs> Seni yerim kızım ya.
Onun izlediği yöntem bu.
Kızım baba masaj yapmıyor mu sana?
Ama burada şu çıkıyor ortaya, e, saldırılarla, misillemelerle alakalı olarak birinden sonra diğeri şeklinde bir e, yeni silahlı iletişim metodu olarak bunu okuyabiliriz.
Yavruma bak sen.
Bu e, iletişimin nereye kadar gideceği bilinmez ama özellikle propaganda yönteminin enformasyon ve e, dezenformasyonun çok yoğun kullanıldığı e, bir e, durumla karşı karşıyayız.
Bırak bakayım. Kızım özlüyor babasını akşama kadar.
Tabii ki bilgiler gelecektir ama kafa karıştırması için özellikle hem resmi makamların açıklamalarına dikkatlice bakmak gerekecek hem de burada kullanılan e, işte bilgi kaynaklarının asıl nereden e, bilgi temin ettiklerine bakmak gerekecektir.
Oy ben senin o boynunu. Çok mu güzel oluyor kızım? Oy! Bak şimdi.
Şimdi tabii bu bugün e, e, biliyorsunuz ötesinde bir hadise oldu dün, onu anlatmak isterim ama e, sizin sorunuzda hedef seçimi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl bir şeysin? Seni yerim ben ya. Oğlum sen ne yapıyorsun? Hı?
Bakın şimdi İsrail aslına bakarsanız askeri hedef seçilmesi burada önemli.
Mama mı yiyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Aferin benim oğluma.